Gönül dostları, şu andan Niğde Bor ilçesindeyiz. Bir atasözümüzle sizin gönüllerinizde kalalım. Bilindiği üzere Bor, Niğde ilimizin bir ilçesidir. Bor ile Niğde merkez arası sadece 14 kilometrelik mesafe bulunmaktadır. Eşekle alınabilecek mesafe düşünüldüğünde atasözünde Bolu yerine Bor'un kastedilmiş olmasının daha olası olduğu görülmektedir. Ayrıca atasözün Niğde'nin Bor ilçesindeki pazarlarda malların ucuz olması, erkenden tükenmesinden dolayı geç kalan insanlara söylenmiş bir sözdür. Biz de ne diyoruz? Her işi zamanında yapmalıyız. Geçti Bor'un pazarı, sür eşeğini Niğde'ye atasözünü böylece canlandırdık. Bunu nerede yaptık? Niğde'nin Bor ilçesinde yaptık. Selamlar, saygılar, hürmetler. Gönülde kalmaya devam ediyoruz. Gönülde Kalanlar kanalında kalmaya devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Her işi zamanınızda yapalım.